Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte bir paket açılımı yapacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar 3. serimiz bu. 3 seride de paketlerimizi açmıştık. Azıcık kalmış. Böyle bakalım 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kalmış. Ben şimdi burada 3 tane seçeceğim. Diğer videoda 2 tane kalsın diye. Şimdi karıştıralım. Şunu mesela bunu en son videoda açmak istiyorum. O yüzden bunu kenara alacağım. Şimdi burada bu geldi elime. Karakter paketi. Gözlerimizi kapatalım. Bir tane emoji paketi. Ben bunu açmak istedim. Küçük diye anladım zaten. Burada da hayvanlar adlı bir paketimiz var. Şimdi arkadaşlar diğer videomda da Barbie eşya paketi, bir de emoji paketimi açacağız o zaman. Bunu kenara alıyorum. Şimdi o zaman hemen hangisini açmakla başlayalım? Emoji paketini en son açmak istiyorum. Ben bir kuş gözlemcisiyim. Hayvanlar paketi varmış burada. Burada da ben bir kuş gözlemcisiyim yazıyor. Burada da bir karakter paketimiz var. Hangisini açalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu açacağız. Bunu sonra açarız. Sonra da bunu açarız o zaman. Tamam. Böyle karakter paketi, arkasında hiçbir şey yok. Önünde yeşil renkli karakter paketi yazıyor. Şöyle inşallah karakterimizi yırtmayız. Çünkü merak ediyorum. Ay yırttım. Yırttım kesin. Şöyle bir dakika. Oh, Allah'tan yırtılmadı pek. Ben buradan Allah arkadaşlar. Oo, Leon diyor. Leon. Brawl Stars oynayanlar Leon karakterlerimizi bilir. Brawl Stars oynayanlar yorumlara yazsın. Ben oynamıyorum ama. Alsın. Karakter paketimizden de Leon çıktı. Kenara koyalım. Şimdi burada başka bir şey yok. Bunu kenara alıyorum. Şuraya. Evet arkadaşlar. Şimdi hayvanlar paket adlı paketimizi açacağız. Bu arada burada yeşil bir yıldız var. Yorumlarda yeşil bir yıldız <laughs> eklemeyi unutmayın. Şimdi açılmıyor arkadaşlar. Ben bir makas alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Makas aldım. Geldim. Şimdi bunu açacağız. Evet. Bakalım ne çıkacak. Allah, ay arkadaşlar yırttım. Yırtılmamıştır inşallah diyorum ve açmaya devam ediyorum. Olur, görmeyin, görmeyin, görmeyin. Sizce ne? Yorumlara yazın.
Kedi çıktı. Arkadaşlar çok tatlı bir kedi şöyle. Gri, gri, koyu gri, açık gri bir kedi. Evet, bunları da kenara alalım şöyle. Şunları da. Şimdi de burada emoji paketimiz var. Üstünde de emojiler var. Burada mutluyuz. Biliyoruz mutluyuz. Kızgının da kızgınıyız. Bence bu kızgının da kızgınıyız. Sonra bence bu kızgın yüz. Bu da üzgün yüz. Hemen açmaya geçelim o zaman. Hadi bakalım. Bu çok kolay açıldı. Çok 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 kolay açıldı. Aa, burada görmüşsünüzdür. Ay şu an çok hızlı konuştum. Burada arkadaşlar kataloğumuz var. Mutluyuz, kızgın yüz. Kızgın yüz evet. Üzgün yüz. Kızgının da kızgınıyız demiş. Bize bakalım hangisi çıktı. Bu çıktı bize. Bakalım hangisiymiş. Aa, burada böyle bir yüz ifadesi var mı? Var. Bakın şurada. Bu kızgın yüzmüş arkadaşlar. Kızgın yüz. Evet. Şurada gösteriyor. Sadece yanakları yani burada gözükmüyor. O kadar ama bence kızgın yüz. Ama Japonlara benzemiş. Bence çok tatlı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte emoji paketi açtık. Bu nereden karıştı? Emoji paketi açtık. Sonra karakter paketi açtık. Sonra bir de hayvan paketi açtık. Gözükmedi değil mi? Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.